Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte robotik kodlama değil normal oyun oynayacağız. Bugün gördüğünüz gibi babam yanında yok. Ben bugün tek başıma çekmek istedim. Şimdi Map MeepCity'ye giriyoruz. MeepCity, MeepCity. <laughs> Ay arkadaşlar ben gerçekten çok heyecanlıyım. <laughs> Ay. Bu arada burada anne falan oluyor. Ben bu oyunu çok iyi biliyorum. Ay. Arkadaşlar ilk başta böyle siyahlı olabiliyoruz. Kendimizi düzeltebiliyoruz. Tuk tuk. Çok güzel arkadaşlar bu oyun ya. Ben şu an böyle böyle tipsiz bir çirkin bir şeyim, bakmayın. Ay bunlar ne kadar ay <laughs> bunlar ne kadar güzelmiş diye şey yapmayın. Bunlar normalde bunun gibi, bu arkadaş gibi. Şimdi kendimize kıyafet yapacağız buradan. Bakın gösteriyor zaten. Şuraya tıklayın, buraya tıklayın diye. <clears throat> Ay, çok eğlenceli. Arkadaşlar bu arada bu Roblox'un videosunu babamla ikimiz de çekebiliriz. Şu an <laughs> çok heyecanlıyım. Buradaki saçlar acayip derecede güzel yalnız. Ben çok beğeniyorum. Aa, şuradaki çıksa iyi olacak ya. Çarpı nerededir ya? <laughs> Neyse çıkar biraz sonra. Şu saç nasıl? Aha şarkısı. <laughs> Aa. Ne oluyor ya? Bu saçı nasıl çıkartacağım ben? Arkadaşlar. Nasıl çıkacak? Aa çok tatlı saç. Ay iğrenç oldu. Nasıl çıkacak acaba? Bu burada çıkıyordu ama. <laughs> Nasıl çıkacak ya? Ha buradan çıkıyormuş. <laughs> Haberim yok. Ay maske iğrençmiş bu arada. Hiç beğenmedim. Gözüm görmesin. <laughs> Şöyle bir saç alalım dedim. Almayalım. Vazgeçtim. İğrenç oldu. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Keşke şu, şu saçı alsaydın, keşke şu kahverengi saçı alsaydın diye yazabilirsiniz. Suratım beyaz diye bakmayın. Buradan suratımın rengini yapabilirim. Ten rengi, ten rengi. <laughs> Yaptım mı? Aa yapamamışım. Niye yapamıyorum Ha, yaptım şimdi yaptım. <laughs> Arkadaşlar ben bu arada yani gerçekten bu oyunu acayip seviyorum. Oynamanızı tavsiye ederim. Zaten birçok kişi Roblox'u biliyordur. Yani bilmeyen kişi yoktur. <laughs> Yani bilmeyen kişi yoktur bence. MeepCity'yi de tavsiye ederim. Yazısı MeepCity diye. Üzerinde de bebek arabasında bir bebek var. Yani tamam, şimdi bundan çıkalım. Ay ucuru. <laughs> Tabii ki böyle kalmayacağım arkadaşlar. Kendimi değiştirebilirim. Arkadaşlar size kalp yolluyorum. Şarkısı harika. Ben şarkıyı çok seviyorum. <laughs> Tüt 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 tüt. <laughs> Pek yakışmadı bence. Yani pek yakışmadı. Beğenmedim. Be tavsiye etmem. Beğenenler yapabilir yani. İyi arkadaşlar, iğrenç oldu mu? Ben beğenmedim. Hmm, güzel yakıştı bu arada. Ama çok pembe. <laughs> Saç uygun mu? Değil mi? <laughs> Bilemedim bu saç uygun mu değil mi? Aa, çok tatlı. Arkadaşlar bunu alalım mı? <laughs> Yani güzel olmadı pek deminki saçların hiçbiri. Pek güzel olmadı. Sevmedim. Ay bu arada say erkek saçları örümcek gibi ya. Böyle bu bu bu. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Nerede? Kaçtı benden. Neyse. Ay bak şunlar. Arkadaşlar acayip komik. Şunlar arkadaşlar acayip komik. Şu saç çok güzel mi acaba? Döndüreyim bakalım artık. Aa, dönemiyormuş. Ya bu çok kalın ya. Ben böyle kalın vücut istemem. Acaba şu vücut şu yerden... Ay. Ya niye eski halime döndürdü? Neyse tekrar yaparım değil mi arkadaşlar? Şaşırttın gerçekten oyun beni. Keşke ben de böyle saçlar taksam. Çok güzel. Prenses gibi saçlar da var.
Bu saç biraz gençler için iyiymiş. <laughs> Miyav, kedi miyav. <laughs> Kedi miyav. Oo, güzelmiş. Bunu beğendim mi? Yok, beğenmedim. <laughs> Ay bu tam minikler için çok tatlı. Acaba vücut yerinden işte neyse artık bir şey yani kalınlaştırma falan, inceltme falan yapamıyor muyuz ya? Küstüm oyunu. <laughs> Ya niye olmuyor ki? Neyse biz de böyle devam edeceğiz. Ne yapalım, kalın olacağız. Ay bak bunu ben bu saçı çok seviyorum. Bunu aldım arkadaşlar. <laughs> Ay yukarıya gidelim tamamen. Gece oldu. <laughs> Somurtkan surat da var. Bakın. Hmm. <laughs> Çok komik ya. Ben bu saçı çok seviyorum ben. Aa, bu da şıkmış bayağı. Bu kalsın. Bu bu. Bu daha çok yakıştı arkadaşlar. Ay çok tatlıymış. Ya benim şort yerinden çok güzel bir şeyim vardı ya. Şort yerinde acaba o var mı gitmediyse? Wow. Güzelmiş. Bunu beğendim ben. <laughs> Beğenmedim. <laughs> Bazı arkadaşlarımız güzel olmuş olabilir diyorlardır bence. <laughs> Ay Hello Kitty'li pijama var. Gördünüz mü arkadaşlar yukarıda? İğrenç. Yani sevmedim. Cici. Cici saçlar. Arkadaşlar çok seviyorum. Yorumların başına kalp atacağım size. Aa, ne güzelmiş. Çok uygun oldu. Bence bu kalsın. Biraz kalın olduk ama ne yapalım yani. Ay temizlikçi kıyafeti. Çok sevmedim. Çok sevmedim ben bunu. Wow. Burada bir tane unicorn gördük. Çok pembe kaldı. Değil mi arkadaşlar? Ne, kalsın mı, kalmasın mı seçemedim.
Yok, kalmasın. <laughs> Benim karar verememe huyu var ya. Hiçbir şeye karar veremiyorum ben. <laughs> Ay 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 ay, çok şirin tişörtler var. Göbeği böyle açık. Benim tişörtüm de güzel ama. <laughs> Lol lol. Aa, takım. <laughs> Takım buldum. Şimdi takım görünce bu şorttan vazgeçtim. <laughs> Ama şortlardan ilk önce bir bakalım ya. Kızımız böyle çıplak kaldı. <laughs> Bu arada ben ağzımı çok sevdim. Böyle zikzak gibi. <laughs> Zikzak daha doğrusu. Yakışır mı bu? Eh yani. Saçlarından gözükmüyor ki tişört. Hmm. Arkadaşlar kuzenim bu <laughs> tişörtü çok seviyor. Ama ben pek yakıştıramadım ya. Hep siyahlı tarzı şeyler var. Ben öyle gördüm. Tabii ekranda sizde daha çok şey gözükebilir. Bende gözükmeyebilir. Şirin. Bu inşallah çok pembe kalmaz. Kal kalmaz dediğim şeylere kalıyor. Kalar dediğim şeylere kalmıyor. Arkadaşlar görüşürüz. Ben şimdi bunu giydireyim. Başka video çekeriz arkadaşlar. Hem o arada ben biraz bunu biraz süslerim püslerim. Tamam mı arkadaşlar? O zaman size artık bitişini yapayım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kalp. Kalbimsiniz siz benim.